Şimdi sırada altmış üç ile altmış yedi arasında verilen sorular var. E, bu sorularda karşılıklı konuşmanın boş bırakılan kısmını tamamlayabilecek olan ifadeyi bulma soruları var. Diyalog soruları diye e, tanımlasak yanlış olmaz. Bu sorular diyalog soruları. E, altmış altıncı soruda Ahmet ile Muhammed arasında geçen bir diyalog var. E, Ahmet Muhammed'e ne demiş bakalım. Hel semi'te bil merakizilleti tehtemu bil atfalil muakine ya Muhammed. Evet, el atfal el muakin engelli çocuklar demek. Ee, ne diyor? Muhammed, engelli çocuklarla ilgilenen merkezleri duydun mu? Muhammed, engelli çocuklarla ilgilenen merkezleri duydun mu? Ee, peki e, Muhammed ne demiş? Bittaba semi'tu biha. Tabii ki onları duydum. Şuradaki ha zamirini nereye göndereceğiz? El merakize göndereceğiz. Tabii ki duydum. Velakinneni la emlikul malumatil kafiyete anha ve anil hedefi min tesisiha. Tabii ki duydum ben o merkezleri fakat ben e, onlar hakkında anhayı, anhadaki hayı yine el merakize döndürüyorum. Onlar hakkında yeterli bilgiye sahip değilim. La emliku el malumatil kafiyete anha. Onlar hakkında yeterli bilgiye sahip değilim. Ve anil hedefi min tesisiha ve onların kuruluşu, e, kuruluş hedefi hakkında yeterli bilgiye sahip değilim. Onlar ve onların kuruluşu hakkında, e, kuruluşundaki hedef hakkında yeterli bilgiye sahip değilim. E, dedikten sonra Ahmet muhtemeldir. Şurada boş bırakılan yerde e, bu engelliler için, yani engelli çocuklar için kurulan merkezlere dair e, bir açıklama e, yapmış olsa gerek ki Muhammed Ahmet'ten duyduğu bu açıklama sonrasında şöyle bir tepki ortaya koymuş. Hâzâ şey'un râi'un cidden. Bu e, hakikaten harika bir şey. Hâzâ şey'un râi'un cidden. Bu hakikaten harika bir şey. Ve aleyna cemi'an da'mu hâzihil merakizi. Ve bizim hepimizin e, bu merkezleri desteklemesi gerekir. Dam desteklemek malumunuz. Bizim hepimizin bu merkezleri desteklemesi gerekir. Peki şimdi e, burada bu tip soruları cevaplarken boşluğun öncesini de sonrasında göz önünde bulundurmak durumundayız arkadaşlar. Yani boşluğun öncesini görmezden gelelim, boşluğun sonrasına bakalım dersek yanılabiliriz. Veya boşluğun sonrasına bakmak yeterli olur. Boşluğun öncesini önemsemeye gerek yok diyemeyiz. Öncesini de sonrasını da e, göz önünde bulundurmak, gözetmek durumundayız. Peki Muhammed'in e, efendim Ben bu merkezler hakkında bir şeyler duydum ama ben onların e, onlar hakkında ve onların kuruluş hedefi hakkında yeteri kadar bilgiye sahip değilim demesi sonrasında Ahmet orayla, o merkezlerle, oralarla ilgili bir şey söyledi. Muhammed de bunun harika bir şey olduğunu ve bu merkezleri hepimizin desteklemesi gerektiğini söyledi. A şıkkına bakalım. Ee, ne demiş şimdi e, Ahmet? Ussiset li riayetil muakine vel ihtimami bihim ve tenmiyeti mevahibihim. Evet arkadaşlar, kelime bilgimizin e, geniş olması hakikaten e, Y D S YÖKDİL sınavlarında çok çok önem arz ediyor. Kelime bilgisi çok çok önem arz ediyor. Riayetil muakin ne demek? Yani engellileri koruyup gözetmek, e, onlarla ilgilenmek. Vel ihtimam bihim, onlara e, yine hakeza ilgi göstermek, onlarla ilgilenmek. Ve tenmiyeti mevahibihim. Mevahib kelimesi çoğul. Bunun tekilini bilen var mı aramızda? Mevahibin tekili ne olabilir? Müfredi. Latin harfleriyle yazabilirsiniz. Evet Sayın Darbay, teşekkür ediyorum. E, mevhibe arkadaşlar. Bunun müfredi mevhibe. Peki mevhibe yetenek demek. E, şimdi bakalım elimizdeki sözlük buna ne diyecek? Mevhibe için ne diyor? Hediye, armağan, Allah vergisi, yetenek, beceri diyor. Mevhibe ilahiye, Allah vergisi. Evet, mevhibe ilahiye, Allah vergisi. O zaman şu cümleyi anlayalım. Ussiset li riayetil muakine vel ihtimami bihim ve tenmiyeti mevahibihim. Engellileri korumak, gözetmek, onlarla ilgilenmek ve onların yeteneklerini geliştirmek için kurulmuştur. Bu merkezler engellileri koruyup gözetmek, onlarla ilgilenmek ve onların yeteneklerini geliştirmek amacıyla, geliştirmek için kurulmuştur. Peki Ahmet'in bu ifadesi sonrasında Muhammed hâzâ şey râi' cidden diyebilir mi? Pek tabii diyebilir. Evet, doğru cevap A. Ee, gayet böyle anlamlı bir şekilde diyaloğun akışını uyumlu bir şekilde, uygun bir şekilde tamamlayan bir cümle. Diğer seçenekler doğru olmamakla birlikte ne söylendiğini anlayalım. Hiye merakizu tehtemmu bi cemi'il atfali dûne tefriki beynehum. Hiye merakiz, onlar merkezlerdir. Nasıl merkezler? Tehtemmu bi cemi'il atfali dûne tefriki beynehum. Aralarında ayrım yapmaksızın tüm çocuklarla ilgilenen merkezlerdir. Ya engelliler için kurulan merkez, engelli merkezinden, engelliler merkezinden bahsediliyor. Engelliler merkezinden bahsedilirken bütün çocukları ayrım yapmaksızın e, muhatap alan bir merkezdir denilebilir mi? Denilemez böyle bir şey. Bütün çocukları muhatap almaz o merkez. Niye? Çünkü bütün çocuklar engelli değil çünkü.
C şıkkına geçiyoruz. Ene eydan la ariful kesira anha ve lizalike beda'tu bi bahsin anha. Ne diyor? Ben de e, oralar hakkında çok bir şey bilmiyorum. Çok bilgiye sahip değilim. Bu yüzden ben de oraları araştırmaya başladım. Ben de onlar hakkında araştırma yapmaya başladım. Bu cümle sonrasında bu harika bir şey. Bizim oraları desteklememiz gerekir. Hepimizin bunu yapması gerekir gibi bir cümle gelmez. Peki D şıkkına geçelim. Evet. Semi'tu enneha merakizu ussiset cediden li riayeten nisail muakat. Tamamen alakasız değil mi? Peki en-nisail muakat ne olabilir? Engelli kadınlar değil mi? Engelli kadınlar. Ne diyor? Ben oraların engelli kadınları koruyup gözetmek için yeni kurulan merkezler olduğunu duydum. Yok öyle bir şey. Yani yukarıdaki diyalog çocuklarla, engelli çocuklarla, çocuklarla ilgilenen e, engelliler merkezi ile alakalı. E şıkkı, E şıkkına bakalım ne denmiş? سأذهب لزيارة هذه المراكز بإمكانك المجيء معي لو أردت. Evet, şurada e, sanki konmamış ama yani e, şöyle bir virgül koysanız e, yanlış olmaz. سأذهب لزيارة هذه المراكز. Ben bu merkezleri ziyarete gideceğim. بإمكانك المجيء معي لو أردت. بإمكانك yerine e, mastar değil de fiil kullanılacak olsaydı yumkinuke denilebilirdi. Yumkinuke demek de biimkanike demek anlam bakımından aynı kapıya çıkarır bizi. Biimkanike el meci'u ma'i lev eratte. Peki e, şuradaki bir imkanikeyi şurayı e, değil de şurayı sorsam ben size el meci'u yu sorsam İrab'tan ne olur desem, yani cümledeki konu bakımından el meci'u ne olur desem vereceğiniz bir cevap olur mu arkadaşlar? Bi imkanike el meci'u ma'i lev eratte cümlesinde el meci'u için ne dersiniz? Evet, muahhar müpteda dersiniz. Gayet güzel. Bi imkanike haber mukaddem, şibi cümle car mecrur. El meci'u müpteda muahhar. Peki ne diyor? İstersen benimle gelebilirsin diyor. Bi imkanike el meci'u ma'i lev eratte. Şayet istersen benimle gelebilirsin. Evet, peki bu da aradığımız cümle değil. Aradığımız anlamı vermez bize. Zaten biz haddi zatla doğru cevabı bulduk. Doğru cevaba A şıkkı dedik. Peki E şıkkı olamaz mı? Hangisi E şıkkı? Buradaki E şıkkı olamaz mı? E, Şimdi E şıkkı olamaz mı bakalım. E, ne diyor burada şimdi? Hâzâ şey râi' cidden. Hâzâ şey'un râi'un cidden. Şimdi bu harika bir şey. Bu harika bir şey. Peki şimdi arkadaşının, eğer arkadaşsa karşısındaki kişi, arkadaşının bu merkezleri ziyarete gitmesi harika bir şey midir? E, efendime söyleyeyim. Yoksa bu merkezlerin engellilerle ilgilenmek, onları koruyup gözetmek, onların yeteneklerini geliştirmek için kurulmuş olduğu bilgisini alınca ortaya konan bir tepki midir? Şimdi birisinin bir merkezi, yani e, bu merkezleri ziyarete gidecek olması haberlerden bir haberdir. Yani sıradan bir haberdir. Böyle doğal, olağan bir haberdir ama e, yani böyle kişiyi sevindirecek olan haber nedir? Bu merkezlerin e, yukarıdaki efendim e, diyaloğun akışına uygun olacak şekilde bunların mevhibelerini, yeteneklerini geliştirip onlarla ilgilenmek olduğunu e, bir şahsın karşısındaki muhatabına bildirmesi ve sonrasında şu seçili hale getirdiğim yerdeki tepki, e, bu çok daha makul ve mantıklıdır. Evet, gerisinde destek olmamız gerekir diyor, değil mi? E, A'daki ussiset sanırım ipucu. Evet. Yani ussiset ipucu, bir de şu var. Yani şurada bakın ne diyor orada? A şıkkında. Nerede o? Ha şu. Yani diyalogta, diyalog cümlesinde şu, şuraya dikkat edin arkadaşlar. Ve aleyna cemi'an damu hâzihil merakiz. Yani şimdi Muhammed bu merkezlerin engelli çocuklarla ilgilenmek, onları koruyup gözetmek ve onların yeteneklerini geliştirmek amacıyla kurulan merkezler olduğunu anlayınca doğal olarak bizim burayı toptan hepimizin bu, bu, bu yerleri, bu merkezleri desteklememiz gerekir şeklinde bir tepki geliştiriyor. Hayır, ziyarete giderek de desteklenmiş olur ama e, yani şöyle söyleyeyim, şu yani ziyarete gitmek fikriyle bu merkezlerin çocukları, engelli çocukları e, gözetmek ve onların yeteneklerini geliştirmek amacıyla kurulmuş olduğu haberini vermesi aynı şey değil. Bir de şuna bakın, şuraya dikkat edin bakın. Şurası da ipucu. La emliku el ma'lumatil kafiye anha ve anil hedefi min tesisiha. Bakın şurada güçlü bir ipucu var. Sanırım şimdi sizin zihninizdeki soru sanırım şimdi cevap bulur. Bulması lazım. Şu yapacağım açıklamayla. Bakın ne diyor şurada? La emliku el ma'lumatil kafiye anha ve anil hedefi an tesisiha. El hedef min tesisiha. Onların kuruluş hedefine dair bir bilgiye sahip değilim. Peki burada verilen bilgine bakın. Ussiset. Şöyle karşılaştırın birbiriyle. Şöyle karşılaştırın. Bakın ne diyor? Ben onların kuruluş hedefini bilmiyorum.
Bilmiyorsan al ben sana söylüyorum bak. Şunun için. Şunun için kurulmuştur diye. Şimdi anladınız değil mi? Zerre miktar kuşkum yoktu zaten. Yani buna ben işaret edince aa tamam, ziyaretin daha önünde buraların kuruluş amacına işaret etmek e, daha önceliklidir diye düşüneceğinizden zerre kuşkum yoktu. Evet, buradaki kuruluş amacı var ya, o ona işaret ediyor. Evet, altmış sekiz yetmiş bir arasında ne varmış? Geçiyorum o soruyu şimdi. Yani şu o, soru numarası kaçtı bu? altmış altıya geçtim.